AKP'den yarın teklif gelirse kabul eder misiniz?
Hiç böyle bir düşüncem yok.
Kayda geçsin diye soruyorum.
Hiç böyle bir düşüncem yok. Kim? Hiç böyle bir düşüncem yok. Kimse kim böyle bir şey uyduruk uyduruk işler yapmasın.
İki başkomutan var. Biri Gazi Mustafa Kemal Paşa, biri de Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularının başkomutanı Recep Tayyip Erdoğan. Ben de selam duruyorum kendisine. Selam duruyorum. Selam. Anamurumuzun büyük beldesi Çarıklar Belediyesi'nin 26 yaşındaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlığını yapmış kardeşim İlker Özen de AK Parti saflarında. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.